Baran Bey merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba sevgili Accessland.
Ee, bugün sizlerle beraber geçmişte sembollerin nasıl yorumlandığını işleyeceğiz. İlk olarak küçük arkana kartlarından asalar geçmişte nasıl yorumlanıyor?
Nasıl tanımlanır? Ee, sevgili Buse, o zaman öncelikle biz tekrar bir şablon açacağız. Şablon üzerinden ilerleyeceğiz. Malum daha önceki eğitimlerimizde de anlatmıştık. Tekrar hatırlatalım. yedi kartla <clears throat> başlıyor tarot açılımı. Biz yedi kartımızı tercih edeceğiz ve bunlardan bir şablon belirleyeceğiz. Daha önceki eğitimlerde de belirtmiştik dediğimiz gibi iki, dört, altı, yedi. Ee, kartlarımızdaki dağılım olarak belirleyici kartımızı şurada belirliyor. Duygularını kastettik. Bu geçmiş durumumuzdur. Bu eylem kararlar, bu merkez, bu beklenti, bu davranış, bu gelecek. Şimdi geçmişteki değnekleri kastettik. Şimdi duygusal anlamda baktığım zaman beklenti ve geleceği bunlar belirleyecek. Kimler eylem ve kararlar belirleyecek. Şimdi geçmişteki değnek e, tarottaki şablona göre biyografi anlamına geliyor. Yani bireyin arşivi. Şimdi öncelikle beklentini açarız. Önce duygu, ikinci beklenti, üçüncü eylem kartını açarız, dördüncü geçmişine bakarız. Çünkü e, tarotta geçmişin sonucu senin bugünün. Yani geçmişteki arşivine bakarız. Hani e, halk dilinde G B T'ne bakılacak. O G B T'ye bakıldıktan sonra yola çıkacağız. Şimdi bunlarda semboller belirlenebilir. İşte değnek, kupa, yıldız, kılıç. Eğer burada kılıç çıkmış olsaydı e, geçmişte olarak irade, savaşçı derdik. Ama değneğin çıkması e, şunu demek istiyor. Beklentilerin doğrultusunda sen şu an uzlaşmak zorundasın. Yani geçmişte değneğin çıkması beklentiler için uyum anlamına geliyor. Uzlaşmak.
Yani geçmişteki e, asalar bize aslında geleceğe birazcık yönlendiren bir mesaj veriyor, değil mi?
Çünkü evet, geçmişte asalar şunu tercih ediyor. Ee, başka seçeneğin yok. Beklentilerindeki mutluluklar ya da çıkarların doğrultusunda sen uzlaşmak zorundasın.
Hı.
Yani burada e, yer yer dediğimiz gibi halk dili de konuşulabilir, tabirlerde konuşulur, işte terimler farklı konuşulabilir ama yorumu şudur. Uzlaşmak zorundasın, başka seçeneğin yok.
Peki e, birden ona kadar yorumlarsak nasıl olur?
Evet, birden ona kadar yorumlarsak, e, evet şu, şu anki dağılımımıza göre değnek, yani asaların teklisi çıkmış oluyor. İşte değnek de diyorum, asa da denilebilir buna. Ee, öbüründe değnek şu anlama geliyor. Günün sonunda en iyi arkadaşın anlamına geliyor. Yani sen ve değnek, yani sen ve asa. Onun için e, en iyi dostun gibi de algılanabilir. Bu bir e, yaşa da yorumlayabiliriz. Atıyorum yetmiş yaştaki birinin asası gibi. En iyi dostudur, vazgeçilmezdir.
Birden ona kadar yorumlarsa tek kartımız e, mistik anlamına geliyor. Çünkü bu zaman kaybı yaşamış. Bunu geçmiş olarak da tanımlarsak da ya kaybettiği zamanı biz bir ile sekiz yıl orası algılıyor. Özellikle bu kartın yorumu bu. Ama bu gökteki el olduğu için de sürpriz anlamına geliyor. Yani baktığımız kişi, yani muhatabımız aslında mistik anlamına geliyor. İşte birinci kart bir tek asanın çıkması uzlaşmaktır. Tekildi ve yalnızsın demektir. Eğer iki ve üç, dört öyle giderse ikinci kartı, e, ikinci asalarımız daha çok karşılıklı risklere girmek. Üçüncü asalar duruma karşı gözlemci olmak. Dördüncü asalar şenliktir ama çok o şenliğe kapılmamak gerek. Çünkü onlarda çardaklar vardır. Ee, yani e, mutlu bir haberi deşifre etmektir. Onu anlatmıyor. Diyor ki bu hevese çok kapılmaman gerekiyor. Çünkü mutlu bir sürecine girmesin. Dikkat. Değnek dörtlüsü. Beşnek de, e, değnek beşlisi, yani asaların beşlisi daha çok karmayı tespit eder. E, bu çoğul anlamına geliyor. Bu birkaç kafanı ya da birkaç fikrin iç içe girip ve bundan asla netice alamazsın anlamına geliyor. Çünkü orada kalabalık söz konusu oluyor. E, değnek altısına baktığı zaman bu bazı riskler söz konusudur. Son şansmış gibi riske girmek istemeyebilir. Aslında son şans yoktur. Derhal riske girebilir demek oluyor. E, yedilisine bakarsak bu biraz tepki anlamına geliyor. Çünkü bir şeylerden artık vazgeçilmiş, artık uzlaşmayacağım anlamındadır. Sekizine çıkarsa eleştiri anlamına geliyor. Bu daha çok e, taraflar arasındaki eleştiridir. Yani partnerler kendi aralarında duygusal anlamda ya da aile içindeki durumlardaki ön yargı ya da bireylerden, taraflardan biri birini manipüle eder. Eğer değnek dokuzu çıkarsa bu tekil olarak çıkıyor. Yani muhatap aslında psikolojik olarak normal değildir. Bununla uğraşmamak lazım. Değnek onlusu çıkarsa takip halindesin. Yani <clears throat> hata yapmanı istiyorlar, dikkat et. Bu da <clears throat> sana karşı duruşta samimi değil anlamına geliyor. Yani buradaki en etkili kart değnek altılısı çıkıyor. <clears throat>
<clears throat> Peki büyük arkana kartları bize e, neleri söylüyor bu konu hakkında?
E, değnekler yani asalardan olarak.
Evet, asalar.
Şimdi büyükler burada sekizler çıkıyor. Sekizler eleştiri kartıdır. Altılı kartlarda riske gireyim mi girmeyeyim mi öngörüsü söz konusudur. O öngörüde diyor ki risk yoktur, girebilirsin. Ama daha önceki yaşadığı riskleri göz önünde tutarak duruma karşı tedirgin ya da korkarak ilerleyebilir, korkmamalı demektir.
Ee, o zaman isterseniz bir sonraki kartımıza geçelim.
Geçelim.
Küçük arkana kartlarından kupalar.
Kupalar.
Eğer geçmişte çıkarsa nasıl yorumlamalıyız?
Evet, şimdi kupalar örnek verdik. Geçmişteki kupa dokuzlusundan başlarsak. Şimdi kupa dokuzlusu değnek asası, e, asa dokuzlusu gibi. E, o da sıkıntı anlamına geliyor. Ama birler yukarı çıkarsa kupası, ilk kupası şansı temsil eder. Çok şanslısın ama sendeki şansı kendin yaratmışsın anlamına geliyor. Ve bu şansını da deşifre edip başkaları da bu mutluluğu görsün gibi deşifre etmemesi gerektiğini söylüyor. Çünkü sen e, kendi alanda zaten başarılısın. Bunu ispatla ya da birilerinin e, tepkilerine ya da birilerinin aslında fikirlerine ya da birilerinin hani öngörülerine açık tutmaman gerekiyor. Bu kendi tekelinde olup gizli olmalı. E, asıl e, kupa ikilisi çıkarsa kupa ikilisi tarafların karşılıklı iletişim anlamına geliyor. Bu daha çok e, özel ilişkiler, yani e, partnerler arasındaki e, önemseme anlamında, ama buradaki erkek profili daha çok savaşçı anlamına geliyor. Çünkü e, kadın profili daha büyük beklentiye giriyor. Yani kupa ikilisi aslında sadakati temsil eder ilişki konusunda ama buradaki rolün çoğunu erkek üstleniyor. Bu karşı taraf daha çok beklentiye giriyor ve erkek daha çok efor harcar. Yani burada erkek karakterin kadın karakterini kaybetme korkusu anlamına geliyor. Evet, kupa üçlüsüne baktığı zaman da bu gizli sembolü eder. Yani taraflar kendi aralarında e, çıkar doğrultusunda birbirlerini üzebilirler. Buna dikkat demek. Yani bu biraz riskli. E, kupa dörtlüsünü çıkarsak bu çaresizliği temsil eder ve beklentilerini ütopik gibi algılar. Yani hayalleri söz konusudur. Ama o hayaller ya olması gibi ve e, boş bir beklenti anlamına da gelebilir. Eğer kupa beşlisine bakarsak bu yıkımı temsil eder. Geçmişteki hatalarla yüzleşip yeni eylemlere yönelememektir. Yani aşırı şekilde her şeye anlam yüklemektir. Yani korku ve endişeyi temsil eder. E, kupa altılısı beklentilerine değecek anlamına geliyor. Bu büyük arkana kartlarından biri oluyor kupa altılısı. Ve bu daha çok coğrafyasının dışındaki coğrafyalarda yer edinme ihtimalleri vardır. E, kupa yedisine bakarsa kesinlikle güvenmememiz gereken tek kartlardan biri odur. Çünkü sunum çok caziptir ama içeriği problemlidir. Yani e, hukuki boyutlarla da karşılaşabileceğin risklerle karşı karşıyayız. Yani muhatap cezbedicidir ama aslında e, aşırı ben merkezci ve bencil olduğu için seni üzebilir. E, kupa sekizisine baktığı zaman bu artık her şeyi bırakıp önüme bakmak anlamına geliyor. Ve hatalarından ders çıkarmak ve önceliklerine karşı da evet yeniden doğuş anlamına geliyor. Kendi hayatıyla alakalı yeni fikirler belirleyebilir. Kupa dokuzlusu işte e, şu an görünen karttır. Kupa dokuzlusu en güvenilmeyen kartlardan biri de kupa dokuz ve kupa yedi anlamına geliyor. E, yani bazı sunumlar çok iyidir ama arkadan işler çevirip kendi çıkarlarını belirleyebilir. Bu ilişkilerde de olur, sosyal hayatta ve kariyer anlamında da olabilecek. Yani hem iş hayatı hem duygusal anlamda da sıkıntılı bir kart.
Yani dikkat etmesi mi gerekiyor?
Kesinlikle. En dikkat edilmesi gereken e, zaten kupa ikilisi vardır, kral kartı. Kupa dokuz ve kupa yedilisi. Bunlar riski temsil eder. Kupa onlusu tamamen hayatını kurguladığın hayat biçimine yakın anlamına geliyorsun. Çünkü o gökkuşağını temsil eder. Ee, daha çok kupa onlusunun çıkacak muhatap karşısında ya da sormak istediğin kişinin tamamen masum olduğunu tanımlayan karttır.
Çok güzelmiş bu. O zaman hemen hızlıca diğer karta geçeyim ben.
Geçelim.
Küçük arkana kartlarından kılıçlar geçmişte çıkarsa nasıl yorumlamalıyız?
Neyi anlatır? Ee, örneklendirelim.
Evet, şimdi kılıçlar bir ile on arası malum diğer semboller gibi. Ünvanlarımız var burada. Ünvanlarda işte şövalye, prens, kral, e, kraliçe, imparator ve imparatoriçe. Biz zaten onlara daha sonra giriş yapacağız. E, tekli kralın çıkması, evet kuralları ben belirtirim. E, güç bendedir, istediğim yapma lüksüm vardır gibi. E, bu biraz sıkıntılıdır ama e, tek kılıcın çıkması geçmişte e, ani çıkışlar alma kararıdır. Ama o ani çıkışlar zaten geçicidir. E, muhatap çok o tepkiye kendini kaptırmamalı ya da korkma ya da endişe duymaması gerekiyor. E, kılıç ikilisi çıkarsa bu karşılıklı savaşı temsil eder ama ikisi de aslında ben daha güçlüyüm gibi. Bu taraflar birbirlerini manipüle eder. Kılıç üçlüsünü çıkarsa bu lahetten kastediyoruz. Yani e, halk dilindeki o üzerindeki ölü toprak, yani talihsizlik ve uğursuzlukların bitişi anlamına geliyor. Kılıç dörtlüsüne bakarsak savaşlara karşı daha dirençli anlamına geliyor. Çünkü yandaşları vardı ya da e, motive eden ya da onu aslında belli bir kulvara sokup destekçileri vardı. Bu bir özgüven kazanan durumdur. Kılıç beşlisini çıkarsa bu biraz riskli bir karttır. Çünkü e, asalardaki beşli gibi, işte kupalardaki beşli gibi. E, kılıç beşlisi o da kendine göre riski temsil eder. Çünkü o tekil olarak bakıyor. Yani e, gücü aldıktan sonraki güce karşı e, kontrolsüz bir özgüvene dönüşmesi ve diğer arkadaşlarını ya da işte yol dostlarını ya da işte partnerini üzebilme ihtimali. Yani bu bir güç sarhoşluğu gibi bir şeydir. E, kılıç altısına bakarsa geçici sıkıntılar yaşıyor. Konulara çok şartlanmamalı anlamına geliyor. Kılıç yedilisine bakarsak buna da yer yer güvenmememiz gereken karttır. İşte değnek, e, asa dörtlüleri gibidir. Yani geçici bir heves içindesin. Kapılmamaya gayret göster ama e, bu günü geçiştirmek anlamına da geliyor. İşte kılıç yedilisi yani e, bana iyi gelen iyidir. O gerisi beni ilgilendirmez ama finalde tekrar geri dönüş yapabilir. Yani bu iz bırakan kaçan karttır. E, kılıç sekizisine bakarsak daha çok esareti temsil eder. O kadın profilinden görünen bir durumdur. Yani e, kadın e, erkek ilişkisindeki kadının kaygılarını temsil eder ve kadını biraz daha narsist anlamına geliyor ve muhatabı üzebilir demektir. Ya da e, kılıç sekizlisi geçmişte çıkarsa evet e, bu tamamen düzelmeye, evet tedavi odaklı biridir ama günün sonunda yine sıkıntı yaşatabilir. Yani o kılıç sekizde yola çıkılmaz. E, kılıç dokuzusuna bakarsak bu hayal kırıklığı yaşamış ve o geçmişte çıkarsa onlarla şartlanır ve asla benden bir şey olmaz gibi kendi hakkında ön yargı yapmaktır. Kılıç onlusu en güzel karttır. Çünkü esareti bitti anlamına geliyor.
Ay, kurtuluyor. <laughs>
Evet.